Halkıyla el ele, omuz omuza geliyor. Kuşadası'nın aydınlık yarınlarını kurmaya söz verdi. Çünkü o Efeler gibi sözünün eri Özer Kayalı.
Evet, doğup büyüdüğüm, bağrından çıktığım iki okul arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, iyi misiniz? Ben buradaki birçok arkadaşım, kardeşim, ablam, teyzem biliyordur. Ben bur- burada doğdum, şu evde. elli metre ilerideki evde. Şimdi anneme de uğradım, onun elini öptüm, hayır dualarını aldım geldim. Çok net, çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben niye aday oldum? Biz niye aday olduk millet, belediye meclis üyesi arkadaşlarımla? Biz bugüne kadar Kuşadası'nda yapılan, belediyelerce yapılan, son dönemden bahsetmiyorum, öncekilerde yapılan eksiklikleri tamamlamak, yapılamayanları yapmak, dünyaya Kuşadası'nı konuşturmak için aday olduk. Bizim yola çıkmaktaki amacımız ne koltuk sevdası, ne etiket davası, ne çıkar, ne maddi, ne para, ne pul. Biz Kuşadası'na hizmete talip olduk. Bu amaçla taşın altına elimizi değil, gövdemizi koyduk arkadaşlar. Bugüne kadar son kırk yıldan beri görev yapmış, hizmet yapmış bütün belediye başkanlarım adına Kuşadası'ndan sizlerden özür diliyorum. Yapılamayanlarla ilgili özür diliyorum. Ben şuna inanıyorum. Hiçbir belediye başkanımız oraya eksik iş yapmak için, yanlış yapmak için gelmedi. Ama biz ne yaptık biliyor musunuz? Bizim de hatamız var burada. Biz padişah seçtik, kral seçtik, imparator seçtik. Seçildiğinin ertesi günü bazı arkadaşlar tarafından etraflar çevrildi. O zannetti ki belediye başkanı hakikaten padişah, hakikaten kral, ona göre davranmaya başladı. Ben yaptım oldu, ben verdim oldu demeye başladı. Kuşatılmış başkanlarımız planladıkları, programladıkları, iyi niyetle dile getirdikleri birçok şeyi yanlış yönlendirmelerle yapamamış olabilirler. Ama biz görüyorsunuz bizim meclis üyesi arkadaşlarımın hiçbirinin, hiçbirimizin parada pulda gözü yok. Tek davamız var, Kuşadası. Kuşadası'nı marka haline getirmek, Kuşadası'nı dünyaya konuşturmak.
C H P Kuşadası Belediye Başkan Adayı Özer Kayalı.